Güzel abla, eskiden de o insanlara saygı.
Efendim.
Kaynanamızın yanında bacak bacak çeleceksin. Nereyi çeleceksin?
Ya sağ Kocanın yanına bile oturmazdık, bizim adet neydi?
Oturamazsın bile. Yok, aynı aynı bizim evde aynı da.
Aha. Araya illa insanı tutturduk.
Benim şimdi gelin geliyi sıyırmış iki inciğini çırılçıplak baldırlarına kadar.
Ha. Aynı, aynı benim kız gibi o da.
Deme, senin kız da öyle değil mi?
Bir de
Gördüm, ben de gördüm onu, o da çıplak, o da baldırlarına kadar çeki gördüm gördüm ama
aynı öyle. Süleyim Süleyim hiç dinlemeyecek.
dinlemey değil mi?
Ha.
Senin gene kız silersin yine, içinden atarsın. Benim gelin sileyemeyim de çocuğu çekeyim kenara.
Artık. Ha.
Ba çocuğum diyorum, bari babanın yanında açıkın örtsün inçiklerini, ayıp hepten çırılçıplak oturayım. Ana değil, ses etme. Ses etme zarar. <laughs> Vallahi.
Bili, biliyor anasını da çocuğu da atacak dışarı.
Öyle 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 Gürsel abla.
Şimdikilere laf söylenir mi hiç?
Ya evi ver, arabayı ver, eşyayı al, ondan sonra yürü mezarlığa kendin devril yat.
Ha.
Öyle istiyor şimdi gençler.
An, anca öyle istiyor.
İstemiyor. İstemiyor, istemiyor.
Her şeyi yapacaksın onlara.